Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Lan neredeyim ben? Oğlum ben normalde... Ya... Ha doğru, burası şeye gidiyor. Evet doğru doğru. Burası şeye gidiyor değil mi? Oddworld, evet Oddworld'a gidiyoruz. Evet, saha gezisine, bir saha gezisine çıkmak. Hmm. Allah, bunlar ne ya? Biz bunlarla mı tanışacağız o, o, o oyun yerinde? He, yükleniyormuş. Bakalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Oddworld'a gidiyoruz. Oddworld'da çok eğleneceğiz. Her şey çok güzel olacak. Falan filan. Yani orada karnavallar falan var zaten. Karnaval. Çok güzel şeyler, ödüller falan kazanırız belki. Belki ee, biz de stand açabiliriz eğer stand açmak varsa. Tabii. Evet gidiyoruz. Ben neredeyim arkadaşlar, kendimi görmedim, boşver. Evet. O o siyah ne? Tuhaf dünya belki oradadır. Yanlış koymuşlardır. Her neyse. Ama orada görünüyor. Orası neresi? Oh, oraya, oraya kaza yaptık. Ay, ay canım acıyor. Ah, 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 ah. Nereye geldim ben? Ben neredeyim? Evet kanka, yardıma ihtiyacım. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken hepsini bulmak, bol şans. Hamına hamına hamına. Arkadaşlar biz e, Rainbow Friends'te miyiz biz? E, Rainbow Friends'e benziyor burası. Evet, terk edilmiş bir yere. E, o ses gitti. Kaç. Kaç abi, ben bunu açmak istiyorum. Yardım edin. Çıkmak istiyorum. Kutuya gireceğim. Boş ver. <clears throat> Evet arkadaşlar, buna kutuda toplayacakmışız. Yani canavar yoksa benim için sorun yoktur. Ama kesinlikle canavar var.
Evet, blok bulacağız. Blok bulma oyunu. Çok güzel. Adam bloklarını geri verelim. Yazık ya. Minik bebek oynayamıyor. Ee, bakalım şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi minik bebek daha ya. Bloklarını kaybetmiş. Yani ona yardımımız dokunsun da bloklarını bulalım yani. Ben kutuya ne ara girdim? Yani minicik bebek işte yani bloklarını bulalım biz de. Hadi ağlamasın. Nasıl, ne oldu? Ne oluyor ya? Ananı orada. Kaç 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 kaç. Kaç. O kör değil sanırım. Ee, şimdi bu tırnakların nedeni bilmiyorum çünkü o mavi renkte ama tırnaklar turuncu renge boyanmış. Yani şu kutuya girelim bir. Arkadaşlar zaten o, e, formun başlığında da Rainbow Friends yazıyordu. Nedense bilmiyorum. Sanırım biz Rainbow Friends'e düştük. Ah be. Yine yine korku oyunu, yine korku oyunu. Bak bıktım şu korku oyunlarından. Bir kere kurtulayım şu korku oyunlarından. Ne oluyor ya? Evet. O, ne oluyor? Ha. Minik bebeğimizin bloklarını bulmuşlar arkadaşlar. Tut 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 tut. Şimdi ne diyor? Ananı o elle. Ha siktir. O ne lan? Umarım kördür. Ne yapıyorum dükkanım? Ben merak ettim. Yüz be... Ehe ehe. Tak. Artık kutum bu. Hadi ben uyumaya gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi geceler. Bekle şurada uyuyalım. Evet. Herkese iyi geceler. Ha? Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Yeşil kim? Sen misin? Sanırım orada olduğunu görüyorum. Onun için endişelenmene gerek yok. Ama o kör. Seni görmezse seni nasıl yakalayabilir? İyi ki görmüş. <laughs> Tamam. O zaman sorun yok. Sadece onun yanından eğilerek geçersek hiçbir sorun olmaz o zaman. Tamam. Arkadaşlar bu size bir şeyi andırdı mı?
Ee, her neyse o konulara çok girmeyelim. Biz işimize bakalım arkadaşlar. Bu arada bu ana kadar, şu ana kadar hiç bir şey bulamadım. Yani bulduğum yok. Şuralara falan saklanabiliyor muyuz? Saklanabiliyoruz. Çıkacağım ya. <coughs> Buraya saklanabiliyor muyuz? Sıkıştım yapmayı. Ha, tamam. Tamam, buluruz biz şu yemleri. Hayvan yemlerini. Sanırım yine o arkadaş yiyecek. Tak. Nasıl ya? Oğlum ben sessizdim. Sanırım kör değilmiş arkadaşlar. Sanırım kör değilmiş. Yeniden doğma diyeceğim de elmasım yok. Lobiye dönmek zorundayız. Maalesef. Evet arkadaşlar, bir el daha oynayacağız. Hadi gidelim. Girmeliyim. Hadi gireceğim. Yollarımız yine düştü Rainbow Friends'e. Brrr, cibli top top. Kim var orada? Kim var? Aa, yazık gitti kız. Minnoş. Şuradayım. Şu e, Cedro, her neyse se, o hani çekilen kız var ya, onun arkasında duruyorum arkadaşlar ben. Aga be, minik minik bebeğimizin yine blokları gitti. Bir tanesi direkt oradaydı aga. Onu niye hemen almadı? Şunu almalıyım. Ben alacağım. Puh. Şöyle. <laughs> Çok, aklıma çok kötü şeyler geliyor arkadaşlar böyle dururken. <clears throat> <clears throat> Nereden geliyor? Şuraya gir aga. Nereden geliyor? Sesi geldi. Mavişimizin sesi geldi. Nerede? Çık aga. Ee, oyun bayağı kasıyor. Kaç F P S oynuyorum bilmiyorum ama e, çok düşük F P S'te oynuyorum, onu biliyorum. Belki otuz, otuz F P S'te oynuyorumdur. Öyle biliyorum. Az önce mavinin sesi geldiği için böyle saklanacağım, böyle devam edeceğim ama böyle çok yavaş olduğum için çıkarıp devam etmeliyim. <clears throat> Şuradan da gideceğim. Şu aşağıda bayağı aşağıyı bilmeyenler olduğu için ben buradan bayağı toplayabilirim. Ee, yalnız değilmişim. Çok güzel, herkes burada. Ne yapacağız? Aha, yakınlarda birisi yakalandı. Yakınlarda birisi yakalandı. Allah, yakınlarda birisi yakalandı. Burası neresi böyle? Heh, bak tam burada blok var. Hayattan soğudum. Ya boş ver ya, öylesine gez aga. Bulursam videoyu devam ettiririm. Şu an mavi yak Şu an mavi yaklaştı arkadaşlar, sesi geliyor. Şuradan geliyor olabilir. Bir de şu şu taraftan geliyor. Zaten başka yer yok ki. Boş verin, sanırım yok. Yok yok. Olsun, ben ne olur ne olmaz gireyim içine veya yok. Ee, ee, ne yapacağız şimdi? Bek bekleyelim burada. Gelen olursa falan. <clears throat> Sesi geliyor, sesi geliyor, sesi geliyor.
Ses geliyor, sesi şuradan geliyor. Ee, son dokuz tane kalmış. Ne diyorum ben ya? Hepsini bulmaya çalışıyorum çünkü video o kadar çok uzayacak ki. Neyse kapatıyorum. Arkadaşlar yemin ederim az önce mavi tam önümüzden geçti. Kutuya girdim yani sorun yok o yüzden. Arkadaşlar. O ne? Mavi, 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 mavi. Az önce ucundan birazcık gördünüz zaten. Ne yapacağım arkadaşlar? Ah. Bayağı az kişi kaldık onu biliyorum ama. Bak buradan gitti. Çok korkuyorum. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Hadi bitsin artık. Arkadaşlar sadece arkadaşlarımızdan iki kişi kaldı. Şu an çok korkuyorum. Ve sadece iki tane blok kaldı. Şu bak şimdi. Ha, üç kişiymişiz arkadaşlar. Yok. Dört kişiymişiz arkadaşlar hala. Şu altta bir tane blok. Kanka onu nasıl yaptın? Şurada da bir tane blok var. Ee, ha, o blok sanırım aşağıda. E, oğlum sen nasıl alıyorsun onları? Her neyse arkadaşlar. O iki bloğu da bulduk. Arkadaş koyunca o, oyun bitecek. Yani bir elde bir elde sadece dört kişi kaldık. Çok güzel. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
Emir gel hadi. Emir gel.
Gidiyorum ben.
Gel sallayayım seni gel.
Arkadaşlar farkındaysanız birinci bölüm başlayıp ikinci bölüme geçtim. Çok heyecanlıyım yani şu an. Az önce bu bölümde ölmüştüm. Bakalım bu bölümü bu sefer geçebilecek miyiz? Arkadaşlar şu an tek kalmış olabilirim. İkinci bölümde iki kişi birden öldü az önce. sekiz tane yem bulduk. Yani ben şu an e, çok korkuyorum. Arkadaşlar az önce öldüm ya. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyordum. Tek başıma kaldım. Yeni fark ettim. Yeşilin koluna değdim ve geberdim. Öf, başka yere oynamayacağım arkadaşlar. Ee, benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar da bekliyorum. Hepinize görüşürüz.
Hadi gel.